Abi şimdi banyonun giderindeyiz bak. Şu an giderin içine bakıyoruz. Ana hatta kadar gittim. Şimdi gördüğün ana hattan çıktım abi. Normal bütün hepsinin girdiği giderin içi bu. Şimdi bakıyorum abi. Bak burada bir çatal var. Çataldan çıktık. Bak burada
Abi.
ana hattan geldik.
Önce su.
iki metrede su var.
Su var.
Meyilsizlik var hatta. Bak burada suyun içinden geri çıkıyor.
Hı.
Yani buradan da, da ana hattan çıkıyoruz. Yani bir metre sonra kamera suya düşüyor. Contalarda da bir şey görükmüyor. Muhtemelen o meyilsizlik olan yerden kaçak olma ihtimali yüksek. Bir de şuraya gırtlak boru takmışlar abi bak. Şuradaki gidere. Ben şimdi banyonun altından girdim. Şuradaki giderde de gırtlak boru var. Onu da atacağım videosunu.